Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Sen Çal Kapımı nerede çekiliyor? Şimdi ise geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinin çoğu sahnesi İstanbul'un birçok farklı semtinde çekiliyor. Kerem Bürsin'in canlandırdığı Serkan karakterinin evi olan villa izleyicilerin de oldukça dikkatini çekmiş durumda. Serkan Bolat karakterine ait olan bu villa İstanbul'un Tarabya semtinde yer almakta. Hande Erçel'in canlandırdığı Eda karakterinin arkadaşı ve halasıyla birlikte oturduğu terasından inanılmaz güzel bir manzara ile karşılaştığımız ev İstanbul'un Kireçburnu'nda yer almaktadır. Genel olarak İstanbul'un en manzaralı yerleri tercih edilirken bu listeye Rumeli Kafka, Watergarden, Avem, Rumeli Feneri gibi semtleri ve mekanları da var. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlarımıza yazın. Anında yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Umarım videolarımızı beğenip abone olursunuz. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.